Arkadaşlar merhaba. Bugün Tekirdağ Arşiv Okumaları'nın 16. videosu ile birlikteyiz. Kısa bir belgemiz var. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk evvela hu ve bismi dediğimiz Besmele'nin kısa kodunu okuyoruz arkadaşlar. Sonra belgenin nereden çıktığına dair olan kısmımız var. Bu antet kısmıdır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Mübadele, İmar ve İskan Vekaleti, Mübadele ve İskan Müdüriyeti Umumiyesi tarafından yazılmış. İskan Şubesi, umumi ve hususi numaraları var. Lakin numaraları vermemiş. Sorun değil. Şu sol üst köşede de müstacel telgraf diyor. Yani çok acele olan bir telgraf. Hemen gitmesi lazım. Tekfurdağ vilayetine. Tekfur Dağı'na çıkarılmak üzere Selanik'ten 5000 nüfus muhacir hareket etmek üzeredir. Ana göre, yani ona göre konak, iaşe, iskan tertibatınızın ihzar ve ikmali mütemennadır demiş. Tarih kısmımız Teşrin-i Sani, bir sayı yok. 39. Mübadele, İmar ve İskan Vekili demiş ve imza yok arkadaşlar. Burada bakalım ne yazmış. Tehir ve hıfzı gibi duruyor ama bu kelimeden emin değilim. Tarafı müsteşariden emir buyurulmuştur. Ve imza arkadaşlar. Kısa bir belgeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka belgelerde görüşmek üzere.